İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yargılandığı davanın karar duruşması dün Kartal Adliyesi'nde görüldü. Çıkan kararda İmamoğlu'na 2 yıl 7 ay 15 gün hapis cezası kararı verildi. Karar kesinleşirse İmamoğlu siyasi yasaklı olacak, belediye başkanlığı düşecek, hiçbir seçimde aday olamayacak. T24 yazarı Tolga Şardan, İmamoğlu'nun ceza alması sonrası hararetlenen belediye başkanlığının düşülmesi ihtimaline ilişkin önemli bir kulis bilgisini açıkladı. Şardan, İmamoğlu'nun görevden alınması durumunda AKP'li Ümraniye Belediye Başkanı İsmet Yıldırım'ın İBB'nin başına getireceğini iddia etti. Şardan, şu ifadeleri kullandı. Eğer Ekrem İmamoğlu görevden alınırsa yerine Ümraniye Belediye Başkanı İsmet Yıldırım'ın geçeceği şeklinde bir bilgi var. Her ne kadar Yargıtay kararı bekleniyor olsa da İçişleri Bakanlığı İmamoğlu'nu görevden alabilir. Yerine bir atama da yapabilir. Daha önce Tevfik Göksu'nun bu konuda ismi geçiyordu. Fakat son kulis bilgilerine göre burada İsmet Yıldırım'ın Ekrem İmamoğlu'nun yerine Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak görevlendirileceği şeklinde bir bilgi var. Diğer yandan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'na hapis cezası ve siyasi yasak verilmesinin ardından Halk TV'de gündeme ilişkin açıklama yaptı. Kararı milli iradeye darbe olarak değerlendiren Kılıçdaroğlu, "Anadolu'da güzel bir söz vardır. Zalimin erken gitmesi için zulmün artsın derler. Şu anda açıkla yaptıkları bu. Şu anda istediği hakimi istediği yere atayabiliyor, istediği kararı çıkartabiliyor. İstanbul'u kaybetmesi onun için büyük bir yara oldu. İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi de kaybeder demişti. Şimdi Türkiye'yi de kaybediyor. Yargıç kendi vicdanına göre değil sarayın talimatına göre veriyor. Bu durum milli iradeye darbedir." Kılıçdaroğlu kararın istinafta reddedileceğini beklediklerini söyledi.